Böyle mi abi?
Bu abi. Bu pov bu pov.
Evet arkadaşlar. Yine ay deneyeceğiz.
Başlatıyorum Ahmet. <gasps> Dur Ahmet dur. Bir dakika bek biraz bekleteceğim.
<laughs> Kerpeten nerede senin?
Öncekinden farklı olarak dört, beş, altı, yedi canavar buradan alıyoruz.
Lan dur ne yapıyorum? Lan ne oluyor?
Ne değişti lan bir de?
Nasıl yapıyorduk?
Evet sakin ol. Önce onları aç.
Ha bir de şu. Bir de şu geldi.
Ha <laughs> dur.
Buna üç yüz otuz won para verdim.
Alaaddin pardon.
dört milyar yapıyor bu. Yani bir iteme dört milyar verdik. Hmm, bakacağız. Başlat lan.
Bekle dur.
Başlat lan.
<laughs> Yüzde beş.
Nasip.
Abi bir de yayını bir tur bir şey yapıyorsun ya güzel oluyor. Ondan gelir mi?
Tamam. Şu.
Şamandan artı ver lan.
Al abi. Oldu mu abi?
Evet harika oldu.
Olduğu kadar artık. Vereceğim şamanla artı sana şimdi. Ee, dur bekle, şamanın zekalı itemleri takıl değil. Bekle tekrar vereceğim. on iki zeka. Zaten anca bu kadar varmış. Elementer güç taşı takıyor musun sen? altmış beş eplik.
He.
Bir önceki sayfadaysın.
Şurada mı?
Hayır dörtte.
Hah, hah. Tamam abi.
Hazır mı?
Hiç tutma her şeyi. Envanterin bokluğuna bak ya.
Da binemiyoruz ki.
Oğlum başlatsana.
Başlattım bir sus lan.
Hidra geldi. Videodayım, lütfen küfür etmezseniz sevinirim arkadaşlar. Sonra sarı dolar yiyorum sizin yüzünüzden.
Bismillah. Bir şey eksik gibi hissediyorum ama.
Delici niye? Aynen delici eksik sanki.
<clears throat>
Heh,
Şundan da eksik delicim var. Neyse. Nasip kritik. Eksik kritik yüz mü? Kritik niye seksen sekiz? Kritiğim neden eksik?
tamam da verdin.
Hı? Hı hı.
Kritiğimin düşük olması hoş olmadı.
Kostüm falan değiştirdin mi?
Hmm. Kritik yok elimde ya. Neyse. doksan olsun kritik. Niye doksan oldu bir anda bilmiyorum ama. Bunu yüz yapsak çok iyi olurmuş.
Kaç buluyorsun ortalama?
Marka bas, simya aç.
İyi. Lan bu- bunu hemen kesmek oğlum.
Senden bir tane daha olsa kesilir aslında.
Kaç vuruyorsun Semih abi? Slotlara.
Slot'a mı? yirmi bir vuruyorum. yirmi bir buçuk. yirmi iki hatta yani.
Şebnemsiz on yedi vuruyorum ben de. Sen şebnemli mi?
Sen iyi vuruyorsun. Şebnem'le evet.
Yayına bak.
Yayına bakamam şu an şu an.
Gelelim o yayına.
Alaaddin'i izliyorum.
Oldu mu bu sefer?
Kritiğin kaç? Kritiğin kaç?
Bakacağız.
Geliyor geliyor Ahmet.
Yakalasan abi abi sen. Abi kritik doksan bir, delici seksen dokuz ama marka şey, marka falan basılı.
doksan bir kritik, seksen dokuz delici.
Sadece ş-, şebnem basılı değil şu anda. Şebnemleri de şeyde basıyorum işte. Kafada basıyorum. <clears throat>
Bak kom komboyu aç. Kombon var mı? Combo kitabı okudun mu sen? Okumadın kesin.
Abi combo mu açılır ninja'ya, salak mısın sen?
Aç gitsin oğlum, hızlı vuruyor işte. Bak böyle bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Ne git amına koyayım. Bir sik bildiğin yok.
bir, iki, üç, dört, beş, altı. Gel artık gel.
üç tane börek yedim. Bu üç böreğin hatırına sizden üç like istiyorum. Oğlum bu şey bayağı fark ettirdi lan. Şey, kusursuz elmas.
Ettirir tabii. Ettirir tabii götünü.
Abi dört K'lık item sanki lazım değil mi?
Yani bayağı fark ettirdi çünkü.
Fark ettirmesi.
Şu kemeri çıkartınca kaç vuruyorum dur bakayım.
Ahmet onu sökme, Semih'in şamanı takalım onu ya.
Hemen sağ klik atıyorum abi. Dur kaç vuracağım şimdi? Abi kemer bir K fark ettiriyor ya. Ananı sikeyim, yedi Berserker nasıl bu kadar fark ettiriyor lan?
Bir de diyor ki on Berserker'ı almayacağım. Kostüm seti.
Abi onu işler ciddiye bindiğinde şey yaparız. Şu anda estetik surgery biliyorsun.
yirmi lira yapar.
Şeyleri de basalım arkadaşlar.
Geç öbür tarafa geç.
Markalarımızı bastık ve hasarımız hala aynı.
Geç.
<laughs> Biraz kamerayı yukarı al kardeş lan.
on bir K vuruyoruz. Semih abi.
Niye niye vuruyorum ben? Lan öldü. Aa dur. Ya beni daldırdın Ahmet. Bir yere daldım gittim ya. Senin yüzünden.
Vallahi benim elim yaşamda abi. Senin kaç vuruyordun?
on dört vuruyordum.
Abi şu biyoloğu halletmemiz şart. Bak her video aynısını diyorum. Biyoloğu yapınca da kesemezsem çok komik olmaz mı? <laughs>
Keseriz ya.
Yok biyoloğu yapınca ben kesemezsem.
Ya grup kesilir de tek.
Nasip. Yakut alırız bir de Ahmet'e.
yüz dokuz yüz altı oluyor bak markalarla delici.
Ahmet'e bir de, Ahmet'e bir de sekize yakut alırız. Of. Lan.
Aynen.
Ne yaparız ne yaparız?
Sana sekize yakut alırız diye düşündüm.
Ney? sekize Yakut ne amına koyayım, ne diyorsun?
sekiz bin.
Ha aynen. Kusursuz Yakut diyorsun sen herhalde şu anda.
Evet.
Aynen kanka. on iki vuruyorum ya ben.
İyi benim kadar vuruyor ama.
<laughs> Ben seni kadar vurmak istemiyorum ki abi.
Ahmet kestik lan bu sefer. Diyeceğim ama kesemeyebiliriz ha, hızlı.
Kesemeyiz ya, sikerim ya.
Sakın ölme. Sakın ölme.
Üf, sen ölme lan.
Sıçarım ağzına.
Yaşam basarım ben.
Ben ne ölme.
Sen ölme. Köpek al bastım hatta.
Oğlum kritik vuramıyorum ha çünkü şey yarı canı azaldı ya. Kesemedik Ahmet.
Evet abi. yüz elli üç değil amına koyayım. bir milyon beş yüz otuz dört. Bakalım.
Kesemedik Ahmet.
Kaç can var?
Bakacağız. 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 Bir kafa kaldı işte. Canım var ama.
Yok. Direğin canı kaç kalmış?
bir milyon beş yüz otuz dört işte.
Ha.
Semih artı bassana, artı ver artı.
Bastım bastım.
Bakacağız. Bakalım kesebileceğiz mi?
Ben bir şey takmamışım ama şu an takamayacağım.
<laughs>
<laughs> Amına kodumun adamı. Ya her seferinde bloke ediyorsun ya. Her seferinde bir...
Hadi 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 hadi.
Ahmet kestik mi lan?
<clears throat> Bakacağız.
Çok yakın. Semih onu taksan kesmiştik ha.
Alaaddin gelse kesmiştik bu arada.
Neyi takmıştık? Neyi takmamış?
Vur vur vur.
Neyi takmamış? Amına kodumun adamı.
Ahmet Alaaddin şurada olsa kesmiştik.
Benim çar burada olsaydı kesmiştik.
Abi önemli değil ya. Alaaddin'le keseceğimi böyle kesmemeyi tercih ederim. Kusura bakma da. Yani.
Bayağı da iyisin. Yani kudurmaya devam et.
Sen ağlıyorsun gibime geldi. Abi ben zaten buraya hasar denemeye giriyorum her seferinde.
Bu arada kritiğim yüzde yüz olsa kesmiştik.
İpnesin işte. Yine bir item basma. Neyse. Arkadaşlar yine kesemedik Hidra'yı.
Bir, bir tane daha keselim mi Ahmet?
Yine.
Bir tane daha deneyelim mi?
Yok yok abi yok. Yok abi teşekkür ederim.
Yok.
Arkadaşlar bu video özel otuz bin like
Alaaddin gel sen de deneyelim.
Yok da Semih.
bekliyorum. Teşekkür ederim. Ninja'nın götünü göstereyim size. Evet gördüğünüz gibi Ninja'nın götü de burada. İyi günler.